Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle çok farklı bir yöntemle ve inanın çok pratik bir şekilde katmer tarifimi paylaştım. Bu tarifimi ilk kez denedim ve gerçekten çok beğendim. Böyle tel tel, kat kat, evet birçok tariflerimiz o şekilde oluyor ama yapılışı da inanın çok pratik. Kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim tariflerimden bir tanesi. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine bir su bardağı süt. Ilık olması şart değil. Normal dolaptan çıkardığınız gibi kullanabilirsiniz. 1,5 su bardağı su. Ve üzerine şöyle ben çok böyle kuru olmasını istemiyorum. O yüzden sadece bir çay kaşığı kuru maya ilave ediyorum. Yani hiç kullanmasanız da olur ama bence birazcık kuru maya kullandığınız zaman böyle hafif kabarıyor, katı daha belirgin oluyor. Ve bir tatlı kaşığından birazcık fazla olacak şekilde tuzu ilave ettim. Tuzu damak zevkinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. İlk önce malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Bu tarifimde toplamda 6 su bardağı un kullandım. İlk önce görmüş olduğunuz gibi karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Katmer hamurunu da yine böyle biraz uzun süre yoğurursak, yani pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurursak o kadar şekil vermeniz kolay olur. Tabii ki bu tarifi dilerseniz sadece süt veya sadece su ile de yoğurabilirsiniz. Süt lezzet katar, yani böyle güzel bir lezzet katar, birazcık da yumuşaklık verir. Sadece su ile katmer hazırlarsanız katmeriniz daha çıtır olur. Açıkçası ben böyle çıtırlık değil de böyle kuru bir katmeri sevmiyorum. Yani o yüzden bir tık, yani böyle incecik de açmıyorum. Çok ince açtığınız zaman veya çok kuru olduğu zaman sadece kuru oluyor, gevrek gibi, katı da belirgin olmuyor. Bu yüzden ben birazcık süt ilave ediyorum ve görmüş olduğunuz gibi sadece bir çay kaşığı kuru maya ilave ettim. Bence bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Tabii ki tercih sizin. Evet, hamurumu pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurdum görmüş olduğunuz gibi. Hiç dinlendirmemize gerek yok. Hemen bezeler alıyorum. Tabii bu aşamalarda ben dinlendirmedim ama zamanınız varsa dinlendirin. Çünkü ne kadar hamur böyle dinlendiği zaman daha kıvamını buluyor. Şekil vermesi de daha kolay oluyor. Ben beze aldıktan sonra bir süre dinlendireceğim. Evet, şöyle tepsimin içerisine aldım. Biraz tepsiyi unlayalım çünkü hamurumuz yumuşak bir hamur oldu. Yani böyle ele yapışmayacak kıvamda yumuşaklıkta olması gerekiyor.
Tepsimin içerisine alıyorum. Yine şöyle bir poşetin içerisine geçiriyorum. Hava girmeyecek bir şekilde kapatıyorum ve sadece 15 dakika kadar dinlendirdim. Bu arada ben de ara katlarına süreceğim sosunu hazırladım. Bunun için 200 gram tereyağını erittim. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı tahin ilave ettim. Tahin sevmiyorsanız kullanmamayabilirsiniz ama bence güzel bir lezzet katıyor. Çok fazla olduğu zaman tahin sanki bozuyor katmerin lezzetini bence. Ama birazcık böyle damağa değdiği zaman da hafif tadı geldiği zaman da bence güzel oluyor. Evet, ilk aldığım bezeden hamurumu açıyorum. Hamurun kıvamı o kadar güzel oldu ki sevgili arkadaşlarım, hiç beni yormuyor. Sadece böyle oklavayla çok fazla üzerine bastırmama da gerek yok. Çok kolay bir şekilde açılıyor. Ve toplamda 8 adet bezem vardı. Ben hepsini açtım. Tezgahın üzerine serdim. Daha sonra şekil vermeye geçiyorum. Bu şekilde bence çok daha pratik oluyor. Ve ara katına hazırlamış olduğum sosunu böyle biraz bolca her tarafına değsin. Biraz bol kullanırsanız daha lezzetli oluyor bence. Bakın burada da renginden göreceksiniz. Tahini biraz ilk önce yarım çay bardağı ilave ettim. Daha sonra baktım çok az gibi bir yarım çay bardağı daha ekledim. Bence daha güzel oldu. Yani toplamda bir çay bardağı tahin kullanmış oldum. Şöyle birazcık üzerine un serptim. Eskiden bilirsiniz büyükler de bu şekilde yapardı. Bence daha güzel oluyor. Evet, bütün hamurumu açtım ve tezgahımın üzerine serdim ve toplamda 8 tane bezemi bu şekilde yağladım. Yani yağ sürdüm. Havalar çok sıcak olduğu için yani ben diğer hamurlarda da yağ sürerken bu birazcık donmuş oldu. Böyle daha güzel oluyor bence. Yani hemen yağı sürüp sarmayın. Özellikle bu mevsimde yapıyorsanız, sıcak havalarda yapıyorsanız şöyle birkaç dakika o yağın birazcık donmasını bekleyin. Çünkü kenarlarından çok akıyor. Hem şekil vermeniz çok oluyor hem de o içerisinin sosu ziyan oluyor yani. Katmerin içinden çok masanın üzerinde, tezgahın üzerinde kalıyor diyebilirim. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, tekrar göstereceğim. Gerçekten yapılışı çok pratik. Bu tarif çok farklı. Bence çok güzel. Şöyle hamurumun tek tarafını katladım. Biraz önce göstermiştim. Çok sıkı olmayacak bir şekilde oklavama sardım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi kesiyorum ve iki kanadını da bu şekilde açıyorum. Yine çok sıkı olmayacak bir şekilde elimle rulo şeklinde sarıyorum.
Evet, bu şekilde yaptığınız zaman dediğim gibi daha katları belirgin oluyor. Daha tel tel oluyor. Ve hepsini tepsimin içerisine alıyorum. Yine üzerini kapatacağım. Ve ben buzdolabının buzluk bölümünde 20 dakika dinlendirdim. Yani isterseniz normal buzdolabının alt tarafında da dinlendirebilirsiniz. Bu süre bir saat kadar olabilir. Evet, sadece 20 dakika dinlendirmem yeterli oldu. Çok da 5-10 dakika yeterli olmaz dediğim gibi. İçerisindeki sosu akar. Malzememiz ziyan olmasın, israf olmasın. Şöyle tezgahımızın üzerine birazcık un serptim ve katmer hamurlarımı çıkarıyorum. Kıvamı gerçekten çok güzel olmuş. Bu şekilde şekil vermem çok daha kolay olacak. Ve yine çok az un kullanıyorum. Bezenin altına üzerine çok az un kullanıyorum ki katmerlerimizin katı gitmesin. Çok fazla unla açılmaz katmer hamuru. Oklavamla katmerimi böyle ezmeden hafif dokunuşlarla katmer hamurumu açıyorum. Çok fazla bastırdığınız zaman hamuru ezersiniz ve o katı gider. Çok dediğim gibi çok kuru bir katmer istemiyorum. Evet, birazcık zaten çıtır olacak, birazdan göreceksiniz. O yüzden böyle çok incecik açmıyorum ben. Bu kıvamda olması yeterli. Bakın bu şekilde de aslında katları oldukça belirgin. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli sevgili arkadaşlarım. Küçük bir yorum, kısacık bir yorum, küçük bir emoji, hatta küçücük bir noktada bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Ayrıca tariflerimi dener, olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Gerçekten ben de bu sayede, yani eleştirilerinize de açığım bu arada. Bu sayede eksiklerimi tamamlamış olurum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, ben gözleme tavasında pişirdim. Aslında katmerlerin boyu çok küçük değil ama gözleme tavası çok büyük olduğu için böyle sanki katmerler çok küçük küçük gibi oldu. Normal bir tavada da pişirebilirsiniz. Gözleme tavanızın, yani tavanızın çok güzel ısınmış olması gerekiyor ve orta ateşte pişirmeniz gerekiyor. Çok kısık ateş kurutur, çok yüksek ateş yüzeyini hemen pişirir. İçerisi hamur kalır. Sadece bir kez, iki kez değil, defalarca kontrollü bir şekilde istediğiniz kıvama gelene kadar çevire çevire orta ateşte katmerlerimizi pişiriyorum. Katmerler ilk yüzeyi kabardıktan sonra üzerine birazcık fırça ile sıvı yağ sürdüm. Böylece görüntüsü çok daha güzel oldu.
Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi katmerlerimiz hazır. Ayrıca şunu da hemen belirtmek istiyorum. İsterseniz katmer hamurlarınızı hazırlayın. O beze şekli veriyorduk ya. O şekilde buzdolabınızda, dipfrizinizde uzun süre saklayabilirsiniz. Veya işte açtık ya, bu şekilde oklavamızla büyüttük. Aralarına bir katmer poşeti var veya buzdolabı poşetini yerleştirin. Üst üste yerleştirin. O şekilde bence daha güzel oluyor. Buzdolabınızda uzun süre saklayabilirsiniz. Ani gelen misafirleriniz için veya işte çalışıyorsanız kahvaltılarınız için bence çok güzel bir fikir. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, katmerimizin kıvamına gerçekten böyle tel tel oldu ve gördüğünüz gibi yapılışı da çok pratik. Ben katmerlerin kıvamını göstermeye doyamadım. O kadar güzel oldu, o kadar beğendim ki ve dediğim gibi ben de bu tarifi ilk kez denedim. Birçok katmer tarifim var ama inanın ben en çok bunu beğendim. Evet, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu, tarifimi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlar afiyet olsun. Allah'a emanet olun.